Arkadaşlar gördüğünüz gibi şahane bir videoyla karşınızdayım. Arkamda cayır cayır yanan Mclaren Artura var. Sağ olsun Beverly Hills McLaren mail attı. Gelip çekmek ister misin dedi. Dedim tabii ki seve seve isterim. Kamera arkasında da Özgürcan var. Özgür, hazır mısın ya? İnceleyelim mi arabayı?
Ya ben hazır değilim.
Sen hazır değilsin değil mi abi? Yani şu an bir sürü Los Angeles'teki bir sürü YouTuber arkadaşımız da burada. Ama Türkiye'deki ilk Mclaren Artura incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Bu arada kurabiyemizi de verdiler. Sağ olsunlar. Müthiş, müthiş, müthiş. Koltuklar sert. Tabii bunu aslında keşke test drive'a çıkabilsek. Test drive'a çıkmadan hani çok bir yorum yapamıyorum ama verdiği hissi söylemek istiyorum açıkçası. Abi arabanın içindeki her şey kalite yani. Kadife, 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 kadife. Şaka koltukları da kadife değil mi? Şu an doğru yorum yani. Kadife yapmışlar. Şuradan gel abi yakınlardan şeyini gösterelim. Vites kısmı söyleyeyim. Buradan haliyle çalışıyor. Hani engine için buraya koymuşlar. İşte normal vites boşa al. Geri vites sadece 3 farklı tuş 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 olarak koymuş. Buradan da dörtleri yakıyorsun. Buraya bir tane bir kahve <laughs> koyma şeyi olmuş. Hem bir tane Type-C var. Normal USB var. Bir tane de klasik çakmak. Son dakika haberim olduğu için biraz kazaksız geldim aslında. Ama ya benim Jeep daha iyi desem şu an çok ağır linç yerim değil mi yorumlarda? Kesin yani. Kesin linç yerim. O linçi ben de hak ediyorum. Şöyle bir şurada artı ve eksileri görüyorum abi tabii ki direksiyonda. Bunlar da Triptonic. F1 modu değil mi? Çıt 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 çıt. Müthiş bir şey yani. Onda limit bir şeylerini koy. Var mı sence torpido burada? Bence yok. Bence yok şu an gerçekten. Onun haricinde sanki çok yakınmış gibi geliyor. Ama keyfim yerine valiz koymayın diye yani koymuşlar. Arkaları bak abi arka taraftaki plastiği hissettim. Şu an şöyle bir kapatsam.
Nasıl diye. Şu an kendim bayağı şey hissediyorum. Moda girdim yani. Bu araba yapışır. Müthiş bir araba ama şey çok şık ve aynı zaten Bowers Wilkins olarak bir şey koymuşlar. Abi araba o kadar spor ki az önce emin olamadım işte bir araba mı diye. Sordum görevliye. Dedi ki evet, hibrit bu araba. Yani spor bir araba, daha önce hiç hibrit modeli ben duymadım. Ben de son dakika bastım geldim buraya. O yüzden arkadaşlar bu videoda size çok böyle hızlıca bir arabayı göstereceğim. Ama bu galeride işte McLaren var, Rolls Royce var, Bugatti var. Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsanız onu da yoruma yazın. Gelelim inceleyelim. Hatta bunda çok zormuş sordum ama belki bir test drive bile yakalayabiliriz ha, belli olmaz. Again?
225 is going to be the base price, uh-huh.
225 base price. So how many seconds like a 0 to 100?
0 to 100 kilometers? Yeah, so it should be under 3 seconds for sure.
Yeah.
It could be 2.8, it could be 2.9, right in that vicinity.
Okay, cool. So what is the like? This is the first one like a McLaren, like a hybrid one, yeah?
No, we've made the P1 before. The Speedtail there is a hybrid, of course.
Okay.
This will be the first hybrid at a price point that's under 300,000, which is a great, great point.
What's the different other one? Now that I have a last question.
Really good.
So in the future, by the chance, like can I like a test drive for like a McLaren? Or?
Yeah, we have a car coming most likely in April, and then we'll be able to drive the car and feel it. I can't wait myself. So excited, so excited.
<laughs> Yeah, perfect, perfect.
I'll give you my contact info, so just text me and we'll take it from there.
Oh yeah, thank you so much. Yeah, thanks so much my friend.
Thank you for your time, man.
Thank you. Yeah, for sure. Tüm bilgileri vereceğim. Bence, can I get your card? Oh yeah, perfect.
Yes, you got it. Manfred.
What's your name?
Manfred.
Manfred, Tutku. Nice to meet you.
Tukrum?
Tutku.
Tutku? Where are you from? You Turkish?
Yes, I'm from Turkey.
Huh?
I'm Turkey, in Istanbul.
Yeah, Turkey, huh?
Yeah. Have you been Turkey?
No, I know about it though.
You should be go. You should be go. You'll be love.
Yeah, I want to go to Istanbul, man, for sure.
<laughs> Yeah. I will be contacting in the April. I really wanna like a test drive, also make YouTube video.
You got it?
That's perfect. Manfred, thanks so much my friend.
Okay, thanks for your time.
Thank you. Thank you.
Take care, man. Bye-bye.
Thank you. Bye bye. Nisan'da test drive için sözü aldık. Nisan sonunda da geliriz. Bu arabanın test drive'ını çekeriz. Hatta buradakilerle yani bu galeriyle benim aram bayağı bir iyi. Sadece McLaren değil işte Bugatti var, Rolls Royce var. Biraz artık luxury arabaları da size göstermek istiyorum. İstediğiniz araba varsa onları da yoruma yazın. Bence artık yavaş yavaş videoyu kapatabiliriz değil mi Özgürcüğüm? Şöyle bir genel galeriyi de gezelim.
Sonrasında kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de ne tarz arabalar, ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Özgür çok güzel bir Bugatti şu an çıkıyor ama yakalayamadın. Neyse onu da çekeriz bir ara. Aklım kaydı, böyle çok güzel geçti. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.